Antalya Büyükşehir Belediyesi, Başkan Muhittin Böcek'in çevre hassasiyetiyle yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı konusunda örnek çalışmalara imza atıyor. Büyükşehir Belediyesi, belediyeye ait binalara kurduğu GES projeleriyle hem elektrik enerjisi üretiyor hem de doğaya zarar veren karbondioksit salınımının önüne geçiyor. Engelleri güneşle aşıyoruz sloganıyla iki bin on dokuz yılı Ekim ayında hayata geçirilen projeyle Büyükşehir Özel Eğitim Okulu ve Rehabilitasyon Merkezi'nin çatısında Güneş Enerji Santrali kuruldu. Güneş Enerji Santrali bugüne kadar dört yüz elli bin kilowatt enerji üreterek doğaya yaklaşık iki yüz elli bin kilogram karbondioksit salınımını engelledi. İklim Değişikliği ve Temiz Enerji Şube Müdürlüğü tarafından takip edilen sistem verimli bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Engelleri Güneşle Aşıyoruz projesi Akdeniz Üniversitesi Çevre Sorunları Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından çevre değerlerinin korunması ve geliştirilmesine yönelik verilen çevre hizmet ödülleri iki bin on dokuzda ödüle layık görülmüştü.